Kuzu, ben de Zeynep'ime çilekli pasta yapıyorum. Yemedi mi?
Ailesi olarak bilmeniz gerek. Murat Bey yeniden saldırıya uğradı.
Nazlı, iyi misin yavrum sen? Ha?
Babasının hapiste olduğunu öğrendiğinden beridir perişan halde çocuk.
Nazlım, normal yavrum. Bak biz koca insanlar bile perişanız. Şu pastayı görsün, onun yüzünü biraz güldürürüm ben. Ama yok. Sende başka bir şey var. Ne oldu?
Abla, Murat yine saldırıya uğramış.
Ay ne diyorsun Nazlım? Durumu nasıl?
Çok şükür iyi. Allah'tan o sırada yanında bir mahkum varmış, o kurtarmış.
Çok şükür.
Abla bak, sakın Asude Hanım bunu duymasın, tamam mı?
Tamam.
Neyi duymamalıyım? Nazlı? Hatice? Ne oldu? Oğluma bir şey mi oldu?